Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine Urfa'mızın harika yemeklerinden acılı lahmacun yapacağız bugün. Acılı lahmacun içi yapacağız evde. Hemen yapım aşamasına geçelim. Gördüğünüz gibi malzemelerimize hemen geçelim. Önceden hazırladığım, zamanınızı almamak için hazırladım, doğradım. Biber salçası, karabiber, tuz, pul biberim var. Maydanoz, yarım yağlı kıymam, 3 adet domatesim var, robottan geçirdim. Soğanım var, bir yarım kilo kadar. 500 gram kadar, etin de bir o kadar var. Ben soğanlarımı elle doğruyorum. İnce kıyabildiğimiz kadar ince kıyıyorum. Eğer yapamıyorsanız da robotta da yapabilirsiniz ama böyle elle doğradığınızda, böyle küçük küçük de doğrarsanız da lezzeti daha farklı oluyor. Kesinlikle ben size bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde zaten karıştırında bunlar tamamen daha da ufalacaktır. Gördüğünüz gibi hemen malzemelerimizi geniş bir kapta, rahat bir kapta hemen güzelce yoğuracağımız için geniş bir kap olması lazım. Hemen malzemelerimizi hepsini katıp karıştıracağız güzelce. Eğer videomu izliyorsan ya da beğendiysen lütfen sonuna kadar izlemeyi, like atıp yorum kısmına yorum yazmayı unutmayalım arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımız destek için abone olurlarsa gerçekten çok sevinirim. Sizin o 5 saniyelik zahmetiniz bizim için çok önemli. Bizim burada olmamızı sağlıyor. Ayrıca şimdiden destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bütün malzemelerini ekledikten sonra bir miktar da yağını da ilave ettikten gerektiği kadar tabii ki güzelce yoğuracağız.
İyice bütün malzemelerini özdeşleşene kadar güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Eğer çok fazla acı olmasını istemiyorsanız pul biberinizi yarısı acı, yarısı tatlı pul biber kullanabilirsiniz. Ben tabii ki biz acı sevdiğimiz için hepsini acı kullanıyoruz. Biz de genelde burada zaten bir tatlı biber az bulunur. Tercih edilmiyor fazla. Pul biberi az geldiği için arkadaşlar ben biraz daha ilave ettim ekstra. Sizler eğer hani pul biberini fazla eklediğim için rahatsız edecektir diye düşünürseniz kesinlikle öyle bir şey yok. Hani ev pul biberi olduğu için istediğiniz kadar kullanabilirsiniz ama yine de size bir rahatsızlık vermiyor. İç malzememi güzelce karıştırıp şu an iç malzememiz hazır. İsteyen evde, isteyen de benim gibi taş fırına gönderebilirler. Eğer evde de bir fırın gibi ya da lahmacun aleti edevatı varsa evde yapabileceğiniz, evde de yapabilirsiniz. Küçük bir tepsiye alıp fırına göndermeye hazır. Evet, lahmacunlarımız geldi. Gönül rahatlığıyla tarifi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.